Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Kış bitmeden şöyle güzelinden, lezzetlisinden, babasından ıspanaklı bir gözleme yapalım dedim. Gerçekten müthiş bir lezzet. Hem göze hem damaklarınıza hitap edecek harika bir ıspanaklı gözleme ile beraberiz. Gördüğünüz gibi müthiş kızardı, içi harika. 2 kilo kadar ıspanağım vardı. Onu güzelce çamurundan, kumundan arındırdık. Güzelce 5-6 suyla yıkadık. Sonra güzelce doğradık onu. Üzerine bir yemek kaşığı tuz attım. Elimizle güzelce şöyle bir sıkıştırıyoruz. Ispanakları ovalıyoruz. Ki bunu niye yapıyoruz? Hem suyunu çıkarması için hem de ıspanağımızı biraz daha hani hafifletmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi ıspanağımız tamamen soldu. Tuzla ovduğumuz zaman sonra onun suyunu ıspanağımızı iki avucumuzun eline alarak sıkıştırıp fazla suyunu da çıkartıyoruz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi suyu da bayağı bir çıktı. Sonra tenceremizin içerisine sıvı yağ, tereyağı, 3 baş yemeklik doğradığımız kuru soğanımız vardı. Onları ilave ettik. Sararınca soğanlarımız üzerine kırmızı biber, karabiber ve kırmızı toz biber ilave ettim. Şöyle bir çevirdim. Sonra ıspanaklarımızı tekrar diğer tenceremizin içerisine aldık ve şöyle güzelce karıştırıyoruz. Ben tekrardan tuz atmıyorum. Tuzu yeterli geldiği için. Sonra yoğurma kabımızın içerisine artık siz kendi aile hanenize göre unumuzu koyduk. Sonra tuzumuzu attık. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yoğurduk ve bezeleri aldık. Dinlenmeye bıraktık bu şekilde. Sonra açma işlemine geçtik. Yumaklarınız bezelerinizin büyüklüğünde ne kadar açabiliyorsanız açın. İnce olması tabii ki daha makbuldür. Ispanak harcımızdan bolca içerisine döküyoruz. Yarım ay şeklinde tamamen yerleştirelim. Bu şekilde de yapabilirsiniz ama ben kaşar da ilave ettim. Sonra ben saç üzerinde yaptım. Eğer siz bezelerinizi küçük aldıysanız tava içerisinde de gayet güzel oluyor. Gördüğünüz gibi.
Tekrar açtık. Yufka kalınlığında olması yeterli. Kaşarımızdan serptik. Ben bazısını kaşarlı, bazısını da kaşarsız yaptım. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti ve içi çok lezzetli olmuştu. Tadına baktık bu arada. Evet, bütün gözlemelerimizi bu şekilde yaptık. Çayla, ayranla harika olacağına eminim. Gördüğünüz gibi. Sonra ben büyük yaptığım için tabii ki bıçakla böldüm. İsterseniz siz hani ufak yaptıysanız tek de koyabilirsiniz. Bir videomun daha sonuna geldim. Valide Sultan ile Her Şey YouTube kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmanızı ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.